Prometheus'taki mühendis sahnesinde kesilmiş bir replik olduğunu biliyor muydunuz? Filmin orijinal senaryosunda mühendis karakterlerimize şöyle bir konuşma yapıyor. Sizinle ilgilendik, ateşinizi verdik, yapılarınızı inşa ettik. Sonrasında tekrar tekrar birbirinizi öldürmenizi ve savaşlar başlatmanızı izledik. Başta geri dönüp ruhlarınızı kurtardık ve sizi kendi kaderinizi çizmeye bıraktık. Fakat sizin türünüz barbar ve şiddet yanlısı bir tür. Aynı şekilde devam ettiniz. Tüm yaptıklarınıza rağmen son bir kez sizi kurtarmayı denedik. Bir annenin evladını cennete götürüp eğittik. Ona hayatın ve yaratılışın anlamını öğrettik. Türünüzü eğitmesi için geri gönderdiğimizde siz onu cezalandırmayı tercih ettiniz. Biz size hayatın meyvelerini verdik, siz onu çürümeye bıraktınız. Tahmin edebileceğiniz gibi cennete götürülen çocuk kısmında Hz. İsa'dan bahsediyor. Senaryodaki bu tehlikeli replik birçok din kurumunu rahatsız etmiş, bu yüzden filmden çıkartmak zorunda kalmışlar. Daha detaylı bir inceleme için kanalımdaki Prometheus videomu izleyebilirsiniz.